İkinci parta hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de bu videonun iki parttan oluşacağını düşünmüyordum. Ama iki parttan oluştu. Ee, ben şimdi topuma dediğim gibi şöyle Nida Demir, Nida yedi A yazdım. Raketimin de yan tarafına bu şekilde minik Nida yedi A yazdım. Raketim dediğim gibi bu şekilde. Bu raketin inci yirmi dört yirmi beş inç arkadaşlar. Bayağı büyük. Şimdi geriye kaldı e, taşıma çantasına raketimin Nida Demirtaş yazmak. Allah, kamerada kayıyor yanlışlıkla. Böyle bir taşıma çantası var. Bunun da burasına bu şekilde Nida Demirtaşlı bir kağıt yapıştırdım. Evet arkadaşlar, şimdi ismimi böyle biraz daha büyük bir biçimde şöyle büyük bir kağıda yazacağım. Ben bu renkle yazacağım. Bu rengi çok sevdiğim için. Buraya da kalpler konduracağım. Şöyle kenarlarına da kalpler. Kalpleri de bu rengi de çok severim. Çok severim. Böyle oldu. Bence çok tatlı bir kart oldu. Şimdi hemen bant keseceğim. Bantla etrafını çerçeveleyip çerçeve çerçeveleyip çerçeveleyip kenar yapıştıracağım arkadaşlar. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Şimdi bantı yapıştırıp geliyorum. Bu şekilde çevresinden bantla da geçtim. Şimdi bunu ben çantamın yani burasına yapıştırıyorum. Sımsıkı yapıştırdım. Çantasında da bu şekilde durdu. Yani böyle bir raketimle topumu hemen yarın götüreceğim için hazır olması amacıyla çantasına koyuyorum ama önce bir top sektirelim bence.